Benim bu konudaki son sözüm şudur. Geldikleri gibi gidecekler. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet. Arkadaşlar süre çok uzadı. Ee, bu konuyu komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler plan bütçe komisyonunda. Etmeyenler oy bileğiyle kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Düzeltiyorum. O çokluğuyla dilek temennilerde bugün kimseye söz vermiyorum. Sakin olun ya. Sakin olun ya. Arkadaşlar sakin olun. İlla Cumhurbaşkanı gibi mi yapayım sizi sakinleştirmek için? Alın size çay. Ah. Evet, birleşimi kapatıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.